Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor izleyicilerinden Acun Ilıcalı'ya şok suçlama. Yasin'e, Yunus Emre'ye yaptıklarını Ogeday'a da yapsın da görelim. Ogeday Hikmet kavgası sonrası. Survivor izleyicilerinden Acun Ilıcalı'ya şok suçlama. Yasin'e, Yunus Emre'ye yaptıklarını Ogeday'a da yapsın da görelim. Ogeday Hikmet kavgası sonrası. Survivor izleyicilerinden bazıları Acun Ilıcalı'yı taraflı davranmakla suçladı ve bu şikayetlerini sosyal medya platformlarından dile getirdiler. Survivor izleyicilerinden Acun Ilıcalı'ya şok suçlama. Yasin'e, Yunus Emre'ye yaptıklarını Ogeday'a da yapsın da görelim. Ogeday Hikmet kavgası sonrası. Survivor All Star'da haftalar hızla ilerledikçe heyecan da giderek artıyor. Yarışma programının yeni bölüm fragmanı yine izleyicilerde büyük merak uyandırdı. Hikmet Tuğsuz ile Ogeday Girişken'in kavgası fragmanın en dikkat çeken bölümü oldu. Bu kavga Gönüllüler Adası'ndaki dengeleri ciddi anlamda değiştireceğe benziyor. Ogeday'ın elindeki gücü bu kez Hikmet için kullanması oldukça muhtemel. Ancak izleyicilerin asıl merak ettiği husus bu kavgadan sonra Acun Ilıcalı'nın tavrının ne olacağı. Bilindiği üzere Survivor All Star başladığından beri kavga gürültü eksik olmuyor. Genel olarak bu kavgaların hepsinde Hikmet başrolde. Diğer öne çıkan isimler ise Yasin ve Yunus Emre. Yunus Emre geçtiğimiz haftalarda yarışmaya veda etmişti. Yasin Obuz ise yarışmaya ve kavgalarına devam ediyor. Sürekli olarak Acun Ilıcalı'dan azar işitiyor. Daha önce Acun Ilıcalı'nın gazabına uğrayan isimlerden biri de Batuhan Karacakaya. Ancak bu konuda Acun Ilıcalı'nın çifte standart uyguladığı düşünülüyor. Bazı izleyiciler Acun Ilıcalı'nın, Ogeday, Berkan ve Hikmet'e çok daha farklı ve toleranslı davrandığını düşünüyor. Bazı isimlerin söylediği en ufak bir söze ya da harekete çok ciddi uyarılarda bulunan Acun Ilıcalı'nın, bazı isimlere ise aynı hareket ve söylemleri sergilediğinde sessiz kaldığı belirtiliyor. Özellikle Ogeday ve Berkan'ın, Acun Ilıcalı için farklı bir noktada olduğu ve onlara toz kondurmadığı belirtiliyor. Daha önce Batuhan, Yasin ve Yunus Emre'yi ciddi şekilde uyaran Acun Ilıcalı'nın, Ogeday'a nasıl bir yaklaşımda bulunacağı oldukça merak ediliyor. Fragmana yansıyan görüntülerde Ogeday, Hikmet'e, "Manyak mısın?" diye bağırıyor. Bu tarz ifadelere karşı olduğunu ifade eden Acun Ilıcalı'nın yine aynı sertlikte bir uyarıda bulunup bulunmayacağı büyük merak konusu olmuş durumda.
Özellikle Yunus Emre ve Yasin hayranları, Yasin'e, Yunus Emre'ye yaptıklarını Ogeday'a da yapsın da görelim şeklinde yorumlarda bulunuyorlar. Ayrıca Hikmet konusu da diğer bir merak konusu. İzleyiciler, haftalardır hemen hemen her kavgada başrolde yer alan ve buna rağmen istediği gibi at koşturan Hikmet'in bu dokunulmazlığı nereden geliyor diye Acun Ilıcalı'ya sosyal medyadan sorular yöneltiyorlar. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.